Merhaba, Kağıthane Kızılay Hastanesi Çocuk Hastalıkları Uzmanı Vesim Bekraki ben. Bugün sizlere yeni doğan sarılığı hakkında konuşacağım. Bilindiği gibi yeni doğan sarılığı yeni doğan bebeklerin en çok karşılaştığı sorunlardan biri. Aslında birçoğu fizyolojik sarılık olmakla birlikte özellikle ilk yirmi dört saatte meydana gelen sarılıkların genellikle patolojik bir neden aranmakta ve bir hastalık olup olmadığı araştırılması gerekmekte. Her bebeğin gününe göre, yani ilk gün, ikinci gün, yani yetmiş ikinci saat vesaire gibi özellikle beşinci güne kadar olan sarılıkların belirli bir kriterleri vardır ve bu sınırı geçen bebeklerin fototerapi tedavisi alması gerekir. Fototerapi tedavisinin yanı sıra eğer çok yüksek bir değerden bahsedilmiş oluyorsa kan nakline kadar gidebilen bir hastalık. Aslında başlangıcı çok basit ve yakalandığı zaman sadece foto alabilecek olan bu bebeklerin çok yükseldiği zaman kan nakline, yani aslında o kan nakli kadar önemli bir sorun haline gelebiliyor. Bu yüzden ailelerden özellikle dördüncü veya beşinci günde en fazla ve daha erken görüldüğü takdirde daha erken çocuk polikliniğine müracaat etmelerini istiyoruz. Rutin bir şekilde bütün bebeklerden. Bebeklerin yaşı, yani hangi günde olduğu, annenin ve bebeklerinin kan uyuşmazlığı olup olmadığı, bu gerek A B O uyuşmazlığı gerek R H uyuşmazlığı söz konusu. Bazı bebeklerde hipotiroidi nedenlerine bağlı olarak, bazılarında enfeksiyona bağlı olarak meydana gelebilen bu sarılık problemi bakıldığı zaman çocukların daha sağlıklı bir şekilde bunu telafi edebilirler. Ama eğer sarılık çok yüksek değerlerde olursa ve tedavi edilmezse bilirubinin beyin kan hücrelerini, beyin bariyerini geçebildiğinden dolayı e, beyin hücrelerine yapışabilmekte ve kalıcı bir beyin hasarı meydana gelebilmektedir. Bu yüzden eğer yeni doğan bebeğimizde sarılıktan şüphelendiğimiz varsa e, muhakkak doktorumuza başvurmamız gerekiyor ve kesinlikle doktorumuzun önerdiği günlerde gelmemiz gerekmektedir. Sağlıklı günler dilerim.